Yüksek bir yerden ayağım kayarak düştüm. Sonraki kaldırıma denk geldi. Gözün kanıyor demişti bana. Bir ekran. <laughs> Hiçbir şey hatırlamıyorum. iPhone beşler vardı. Işık görmüş tavşan gibi tamamen bağlantım kesildi ve arkadaşım bu sefer bilgisayarın ucuyla yine burnuma değdirmiş oldu. Rinoplasti piezo yöntemi, e, kapalı ameliyat, burun ameliyatı istiyorum dedi. Tabii insan orada kas tüyü yataklar bekliyor ameliyata girerken. Ameliyattan çıktığımda yine tek hatırladığım bir şey. Kulağımdan parça aldı, kulağımı kestik. Arkama bakmadan kaçacağımı bildiği için e, o gün inanın taksiye bile binmek istemedim. Biraz uykusuz kalacaksınız. Onun da sebebi stres. Tel, atel deniyordu sanırım. Tampon çıkarken çok kötü oldum. Sanki kafam koptu, sanki e, burnum koptu. Hapşurma krizine girdim. Çığlık atmaya başladım. Yüzümde hiçbir şişliğim, morluğum, izim kalmamıştı. Sonra en son çenenize iniyor. Yapmanız gerekiyorsa kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Kanatları küçültme gibi bir işlem yapılmadı. Sizden baktığınız zaman şuradaki kırıktan dolayı olan bombe tamamen düzelmişti. Doktorunuzu çok çok iyi tercih etmeniz gerekiyor. Ama bilgi sahibi olurken aynı zamanda yanlış bilgiye de çok sahip olmamaya çalışın.
Herkese merhaba, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber daha önce geçirmiş olduğum rinoplasti burun ameliyatı sürecim hakkında birazcık sohbet etmek istedim. Ee, ben bu sürece nasıl karar verdim, neler yaşadım, nasıl ilerledi, memnun kaldım mı birazcık bunlardan bahsetmek istiyorum. Ben bu burun ameliyatını şöyle yapmak zorunda kaldım. Daha önce yaşadığım e, aksiliklerden biraz bahsetmek istiyorum. E, ortaokuldayken arkadaşlarımla birazcık koşuştururken e, okulda ufak bir kaza yaşadım. Böyle yarım metre kadar yükseklik bir yerden, e, yüksek bir yerden ayağım kayarak düştüm. Hassasiyeti olanlar bu kısmı atlayabilirler. E, daha sonra burnum e, bir sonraki kaldırıma denk geldi ve çok kötü bir şekilde yaralandım. Daha doğrusu o sürede zaten hatırladığım tek bir şey arkadaşımın burnun kanıyor dediği olmasıydı. Daha doğrusu gözün kanıyor demişti bana yanılmıyorsam. Aslında benim o an gözüm kanamıyordu. Sadece biraz kan revan içinde kaldığım için e, ne yaşadığım tam belli değildi. Son hatırladığım cümle buydu. Daha sonrası tamamen bende siyah bir ekran. <laughs> Hiçbir şey hatırlamıyorum. O siyah ekrandan sonra doktora gittik, hastaneye gittik. Maalesef benim ülkemde birazcık o zamanlar doktor vesaire sıkıntıları vardı. E, yeterli miktarda bir bilgi alamadım. Herhangi bir işlem yapılmadı. O şekilde ben sadece burnumun düzelmesini bekleyerek yıllarımı geçirdim diyebilirim. Hiçbir ameliyat yapmadım. Hiçbir doktora görünüp e, yapmak zorunda olup olmadığımı sormadım. Hatta bana sorarsanız o kadar çok korkuyordum ki yani hiç böyle bir şeye yaşamamış gibi davranıyordum ve o şekilde hayatıma devam ediyordum. Çok ciddi burun ve nefes problemlerim vardı ama hiçbirini ciddiye almıyordum. Daha sonra yıllar geçti. Ta ki ben iki bin on sekiz yılında e, üniversitedeyken o zamanlar çok şiddetli migren, faranjit, sinüzit gibi birden fazla hastalık geçiriyor olmamdı. Sürekli bu tarz hastalıklar geçiriyordum. Özellikle o sene boyunca. Doktora gittiğimde doktorum bana muayeneden sonra dedi ki burnunda bir kırık var, bir taraf neredeyse yüzde yetmiş nefes almıyorsun, bir taraftan da çok e, ufak oranda nefes alıyorsun demişti bana. Ve bu ameliyatı aslında beni ikna etmeye çalıştı. Çünkü otuz yaşından sonra olduğun zaman e, bu artık biraz o süreç daha zorlu olabilir veya burnun oturmayabilir. O aşamaları biraz sıkıntılı yaşayabilirsin. Yaşın küçükken yapman gerekiyor demişti bana.
Ancak ben tabii ki yine kulak ardı etmiştim. O şekilde yaşayabileceğimi ikna olmuştum. Ee, daha sonra arkadaşlarla bir gün sınav dönemiydi. Toplanmıştık, ders çalışacaktık. Masada telefonlar, bilgisayarlar vesaire varken sohbet geçti. Arkadaşım burun ameliyatı geçirmişti ve ben de o arada işte burnumun kırık olduğunu, ameliyat olmam gerektiğini ancak cesaret edemediğimi söyledim. Arkadaşım da artık nasıl bir şaka yapmak istediyse, e, o zamanlar iPhone beşler vardı. Şu köşe kısımları çok çok keskindi. Onunla şakayla karışık darbeli bir şekilde vurdu diyemem ancak hafif bir şekilde burnuma değdirdi. Zaten ben o anda ışık görmüş tavşan gibi tamamen bağlantım kesildi ve hiç e, soluk alamadım, konuşamadım, hiç tepki veremedim. Kala kaldım. Daha yani olayın şokunu atlatamamışken arkadaşım bu sefer bilgisayarın ucuyla yine burnuma değdirmiş oldu. Yani dediğim gibi çok şiddetli bir darbe değildi. Ancak ben o zamanlar e, yaz sıcaklığında ve kış soğukluğunda bile rüzgarın etkisiyle burnumda çok şiddetli ağrılar hissederdim. Ancak dediğim gibi hiçbir şey yaptırmazdım, doktora gitmezdim, kontrol etmezdim. Çünkü biliyordum yapmam gerekiyor. Burnum kırık ve ameliyat olmam gerekiyor. E, çok şiddetli ağrılar çekerdim. O gün zaten benim artık yaşamış olduğum ikinci kazam olmuş oldu. E, ve tamamen e, o gece uyuyamadım, yani uykusuz kaldım. Annemle bu durumu paylaştığımda ben Elazığ'da yaşıyordum. Annem İstanbul'daydı. Zaten her ay annemi ziyarete gelirdim. Beni bir şekilde ikna etti. Biletini aldım. Seni özledim. Gel görüşelim diye. Meğersem ben gidene kadar zaten tanıdığı bir doktor varmış. Ee, onunla konuşmuş, görüşmüş. Neredeyse ameliyata karar vermişler. Ee, ben geldiğimde de direkt kendimi zaten doktor muayenesinde buldum. Daha sonra e, doktorla konuştuk, ettik. İşte burnumun ameliyat olması gerektiğini söyledi. E, işlemden biraz bahsetti vesaire derken iki üç gün sonra tekrar muayene e, randevusu verdi. Artık ameliyatı kesinleştirecektik. Ben eve geldim ve inanın o iki üç gün içerisinde YouTube'dan izlemediğim herhangi bir <laughs> video kalmadı. Okumadığım herhangi bir makale veya web sitesinde gezmediğim sayfa kalmadı. E, çok korktuğum için çok fazla araştırma yapmaya başladım. Ve konuya neredeyse tamamen hakimdim artık. Hangi yöntemler var, neler yapılıyor, hangisi için tercih ediliyor diye. Doktor muayenesine gittiğimiz zaman doktora söylediğim tek şey, ben rinoplasti piezo yöntemi kapalı ameliyat, burun ameliyatı istiyorum dedim. Hiçbir şekilde başka bir ameliyat istemiyorum. Rızam da yok dedim. Direkt konuyu kestirip attım. Biraz ukalaca oldu tabii bunu söylemem. Çünkü bu tarz şeylere doktorlar karar verir, hasta karar veremez. Yani bu çok doğru bir şey değil. Ancak dediğim gibi ben korktuğum için ve araştırdığım için direkt bu şekilde girdim konuya.
Doktorum zaten bizi tanıdığı için az çok samimi bir şekilde sadece dönüp şey sordu. Hani sen inşaat mühendisliği okuyorsun, bu tarz bir şeyi bir hasta olarak nereden öğrendin, niye biliyorsun, neden ilgin var böyle bir şeye? Benim korkudan çok araştırdığımı ve ısrarcı olduğumu fark etti zaten. Sağ olsun beni de kırmadı. O yönteme uygun olduğumu söyledi. Zaten şöyle bir şey var. Burunlar ya kapalı ameliyat yapılıyor ya açık ameliyat yapılıyor. Benim de araştırmama göre kapalı ameliyatta nispeten morarmalar, şişlikler, ağrılar, sızılar daha az olabiliyormuş. Çünkü burnu artık kesmiyorlar o sayede. Özellikle burun deliklerinizle ilgili bir probleminiz yoksa küçültme gibi, sadece kırık düzeltme işleminiz varsa kapalı yöntem, piezo diye bir cihaz var. O cihazda kemikleri algılamıyor, sadece kıkırdak dokuyu algılıyor. Dolayısıyla burnunuza çok büyük zarar vermeden güzel bir şekilde ameliyatınız gerçekleşmiş oluyor. Ben de o şekilde bir ameliyat geçirdim. Ancak ameliyat günü gelip çattığı zaman benden gizlenen bir şey olduğunu fark ettim. Daha doğrusu ameliyattan sonra fark ettim. Ben ameliyata hazırlandım, girdim ameliyata. Sadece ameliyata giderken hatırladığım tek şey, o gün gerçekten çok şiddetli bir stres içerisindeydim ve ameliyathanedeki o yatağın sertliği beni çok ürkütmüştü, ekstra ürkütmüştü. Süreçle ilgili işte daha kötü bir şey olacak, ameliyat olacak, ne olacak, nasıl çıkacağım vesaire gibi. E, tabii insan orada kas tüyü yataklar bekliyor ameliyata girerken. <laughs> Sanki öylesi daha kolaymış gibi. E, ancak tabii ki ameliyathane ortamı vücudumuz için gereken şeyler, e, ne gerekiyorsa onlar yapılıyor. Daha sonra ameliyattan çıktığımda yine tek hatırladığım bir şey, doktorumla annem başımın ucunda sohbet ediyorlardı. Doktorum işte kulağından parça aldık, kulağını kestik, şöyle yaptık, böyle yaptık diye anneme bilgi veriyordu ve ben bunları duyduğum zaman olayın şokuyla sadece başımın ucunda konuşmayın, susun diye bağırmaya başladığımı <laughs> hatırlıyorum. Çünkü benden habersiz bir işlem yapılmıştı. Daha doğrusu doktorum böyle bir şeyin gerekli olma ihtimalinden anneme bahsetmiş ameliyattan önce. Ancak benim kesinlikle yani arkama bakmadan kaçacağımı bildiği için e, sanırım bunu benimle paylaşmamış. Her ne kadar ben paylaşmasını istesem de e, ancak doğrusu böyleymiş demek ki. Daha sonra e, şunu fark ettim. Meğersem e, bazı burunlarda kıkırdaklar fazlasıyla zarar gördüğü zaman veya toparlanamayacak durumda ya da kıkırdak miktarı az olduğu zaman e, kulak arkasından gerekirse bir kulak gerekirse iki kulaktan birden e, kıkırdak alıp işlemi daha başarılı yaptıkları oluyormuş. Benim de öyle bir şey olmuş. Kıkırdaklar çok zarar gördüğü için e, tek kulağımı sol kulağımın arkasından kıkırdak parçası alınmış e, ve burun ameliyatım o şekilde yapılmış. Ameliyat olduğum yer hastane. Evimden trafikle birlikte İstanbul şartlarına neredeyse iki saat uzaklıktaydı. Ve annemden rica ettim.
Ee, annem o zamanlar bir otelde çalışıyordu. Hastaneye yakın bir yerde. Rica ettim, anne ben eve gitmek istemiyorum, nasıl bir çare <laughs> bulabiliriz diye. Ve biz otelde yaklaşık on gün, bir hafta ya da on gün boyunca kalmaya başladık. Aslında bunun benim için çok büyük bir avantajı oldu. Şöyle, yani belki eve gelseydim, o trajik durumu evimde geçirmiş olsaydım belki benim için daha zor olacaktı. Ancak tanımadığım bir yerde, geçici bir yerde geçirmiş olmam bana çok daha büyük katkı sağladı. O gün inanın taksiye bile binmek istemedim korkudan. Hani nasıl araçla nasıl yolculuk yapacağım, tümseklerde, dönüşlerde bir ağrı hissedecek miyim? Çok çok haddinden fazla korkuyordum. Aslında çok izlemek, çok bilmek de iyi bir şey değil. Videolarda o kadar ağrılı, sızılı durumlar görüyorsunuz ki gözünüz çok korkuyor. E, bende de öyle olmuştu. Ancak hiç yalan söyleyemeyeceğim. İnanın o dönemde bir ağrıyı hissetmeniz neredeyse mümkün değil. Size çok şiddetli, çok ağır ağrı kesiciler yapılıyor. Yanılmıyorsam antibiyotik tedavisi de yapılıyor. Ekstra rahatlamanız için birden fazla burunla ilgili zaten durumu hafifleten ilaçlar kullanıyorsunuz. Mesela morluklar için özellikle bir krem var, onu sürüyorsunuz. Morluklarınızı nispeten azaltıyor, ödemlerinizi. Onun dışında burun içi spreyleriniz var. Yaraların temizlenmesi için kullanıyorsunuz. Ayrıca E vitamini diye yanılmıyorsam bir damla vardı. Damlayı da sürdüğünüz zaman yaraların iyileşme süresini hızlandırıyor. Bu şekilde birden fazla şey kullandığınız için o süreçte zaten ağrısızı hissetmeniz neredeyse mümkün değil. Şöyle söyleyeyim korkanlar için, inanın on gün sadece biraz uykusuz kalacaksınız. Onun da sebebi stres, korku, endişeniz olacak. Belki uykusuz kalabilirsiniz ama onun haricinde on gün sonra tamamen hayatınız olduğu yerden devam edecek. Hiçbir şey fark etmeyeceksiniz. Hatta kimisi ameliyatın ikinci gününde A V M'ye giden, alışveriş yapan insanlar bile olabiliyor. Yani demek ki hiçbir şey yok aslında bu ameliyatta gözünüzün korkutacağı. Ben daha sonra e, bu şekilde ilaçlarımı, tedavilerimi yapmaya devam ettim. Hatta şöyle bir şey yöntem izledim. E, normalde ana kuzusuyumdur. Annemden beklerim yardım, destek ama o zaman o süreçte annemden rica ettim. Hiçbir şekilde bana yardımcı olma. Bütün e, ilaçlarımı vesaire kendim uygulayacağım. Hatta annem şaşırıyordu. Yani sen nasıl uygulayabilirsin, görmüyorsun bile. Hani burnuna eğmen gerekecek, ilaçları damlatman gerekecek derken ben gerçekten inat ettim ve bütün tedavilerimi <laughs> kendim yaptım. E, bu süreç benim daha kolay atlatmamı sağladı. Olayı daha travmatik hale dönüştürmememi sağladı. Çok daha hafif e, olduğunu fark ettim.
Daha sonra benim doktorum yurt dışına gidip gelecekti. Gidip geldiği için tamponlarım burnumda bekledi. Yani on gün, yaklaşık on gün sonra benim tamponlarım alındı. Tamponla ilgili de şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, bazen doktorlar silikon tampon, bazen de e, gazlı bez gibi, yanlış bilgi vermeyeyim, farklı tamponlar kullanıyorlar. E, ilk söylediğim tampon silikon tamponda burnunuzdan nefes almanızı e, kolaylaştırıyor. Çünkü tüp gibi düşünün. Bir tane tüp var, kanatları var. Kanatları burnunuzun içine oturuyor. O tüp sayesinde de burnunuzdan e, yaralarınız iyileştikten sonra rahat bir şekilde nefes alıyorsunuz. Ve bana da uygulanan tampon silikon tampondu. Diğerinde belki nispeten daha zorlayıcı olabilir. Ancak her doktorun tercihi tabii ki de farklı. Her hastanın durumu farklı olabilir. Ee, onun haricinde yaklaşık on gün sonra benim e, atel, atel deniyordu sanırım. Yani burun üstünde yapılan alçı gibi ufacık bir e, bant gibi bir şey oluyor. E, telli bir bant gibi bir şey oluyor. Onun çıkması ve e, burnumdaki tamponlar on gün sonra çıktı. Doktora gittiğimde utanmasam gerçekten arkama bakmadan kaçıp gidecektim. Çünkü çok korkuyordum. Videolarda hep işte tampon çıkarken çok kötü oldum. Sanki kafam koptu, sanki e, burnum koptu, hapşurma krizine girdim gibi gibi bir sürü kötü yorum okumuştum. Bir sürü kötü şey izlemiştim. E, ben de çok korktum tabii ki haliyle, hani onlar başıma gelir diye. Ancak şöyle bir avantajım vardı. Tamponum on gün beklediği için sanırım yaralarım artık tamamen iyileşmişti ve çok çok daha az bir ağrı hissettim. Daha doğrusu hiç ağrı hissetmedim diyebilirim. Çünkü şöyle bir şey oluyor. O tamponları burnunuza tutturmak için içeriden deliklere sağdan ve soldan ufacık bir dikişle tutturuyorlar. Benim de doktorum zaten dikişlerimi sadece makasla kesti. Hiçbir ağrı hissetmememe rağmen çığlık atmaya başladım. Doktorum şok geçirdi. Hani yanlış bir şey mi oldu, niye bağırıyorsun, ne oldu, ne yaşandı, ağrı hissetmem mümkün değil diye beni sakinleştirmeye çalışırken gözüm kapalıyken sanırım tamponu tutup çekmiş ve ben tamponun çıktığını hissetmedim bile. Hatta bekliyorum, ne oldu diyorum, niye almıyorsunuz diyorum. Tamponlarını aldık dedi bana doktorum. O kadar ki inanmadım, çöpten çıkarıp bana göstermek zorunda kalmıştı. Böyle de komik bir olay yaşamıştık. Ondan sonra zaten burnum artık on günlük bir süreçte bile hiç kimse ameliyat olduğumu fark etmiyordu. Yüzümde hiçbir şişliğim, morluğum, izim kalmamıştı. Zaten o şişlikler bir hafta boyunca yüzünüzde kademe kademe ilerliyor. Önce gözünüzün çevresinde, sonra şuralara iniyor ve sonra şuralara iniyor. Daha sonra en son çenenize iniyor ve yüzünüz dikdörtgen hale gelebiliyor. Dediğim gibi sadece görüntü açıdan birazcık sıkılabilirsiniz o süreçten ama onun haricinde yapmanız gerekiyorsa kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum. Veya burnunuzdan memnun değilseniz yine doktorunuzun da önerisiyle birlikte Burun ameliyatı yapabiliyorsanız yapmanızı tavsiye ederim. E, zira ben gerçekten bugüne kadar hiç nefes alamıyormuşum. Bunu hiç ciddiye almamışım. E, hiç kafamda büyütmemişim. Ancak şu an dünya varmış diyebiliyorum yani. Gerçekten rahat nefes alabiliyorum. Ki benim aynı zamanda alerjik bir durumum var. E, alerji dediğim deride döküntü, kabarma gibi bir alerji değil. E, nefesle ilgili bir alerji. Burnun içlerinin şişmesi, kızarmasıyla ilgili bir durum. E, o da polen vesaire yaz veya kışın e, bazı hava koşullarından dolayı olan bir şey. E, bundan kaynaklı da zaten doktorum beni artık antihistaminik ilaçlarını kullanmaya yönlendirdi. E, onlar zaten çok ufak dozda oluyor. Günlük alabiliyorsunuz. Antihistaminik denen şey zaten bir marka değil. O ilacın türü. Nasıl ki antibiyotik diyoruz, o da antihistaminik. E, hayatlar, hayatınızı daha e, kolaylaştırıyor. O tarz bir nefes sıkıntınız varsa muhakkak doktora görünün. Zaten sizi yönlendirir. Burnunuzda kırık varsa, ameliyat gerekiyorsa veya bu tarz ilaçlar kullanmanız gerekiyorsa. Ancak ben şu an bir hamilelik geçirdiğim için e, maalesef o ilaçları alamıyorum. Benim için mucizevi bir şeydi. O ilaçları her gün alıyordum. Çok ufak, minicik yani, böyle dozajı da çok ufak bir şey. Ancak etkisi çok büyüktü. E, şunu söyleyebilirim. Ben yaklaşık doktorum bana dokuz ay veya bir sene sonra burnumun tamamen oturacağını söylemişti. Ancak dediğim gibi ben on günde bile neredeyse ödemlerim tamamen bitmişti. Ee, üniversiteye döndüğüm zaman da hiçbir arkadaşım, haberi olmayanlar burun ameliyatı geçirdiğimi bile fark etmemişlerdi. Çünkü benim dediğim gibi burun ameliyatım estetikten uzak bir ameliyattı. Yani burun deliklerimle ilgili, şu bölgeyle ilgili hiçbir işlem yapılmadı. Açılma, kesilme, kanatları küçültme gibi bir işlem yapılmadı. Ee, sadece kırık düzeltirdi. O da profilden baktığınız zaman şuradaki kırıktan dolayı olan bombe tamamen düzelmişti artık. Bu konuda çok şanslı hissediyorum. Çünkü bazı arkadaşlarım vardı ameliyat geçiren. Neredeyse altı ay geçmişti ama daha bir gün önce ameliyat yapmış gibi yüzü şişti veya burnu oturmamıştı. Tabii bu kişiden kişiye, bünyeden bünyeye de değişebiliyor. Veya bu kötü bir şey değil ama doktorunuzu çok çok iyi tercih etmeniz gerekiyor. Araştırmanızı çok iyi yapmanızı öneririm. Burun ameliyatı hakkında birçok şeye bilgiye sahip olmanızı öneririm. Ama bilgi sahibi olurken <laughs> aynı zamanda yanlış bilgiye de çok sahip olmamaya çalışın. Belki burada ben bile yeri gelir yanlış yönlendiriyor olabilirim sizi. Benim burun ameliyatı sürecim bu şekildeydi. Merak ettiğiniz ekstra sorular olursa da e, severek cevaplıyor olacağım. Yorumlarda sorabilirsiniz. E, buraya kadar izlediyseniz, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, kanalıma abone olmadıysanız abone olmanızı da rica ederim. Aynı zamanda bulunan zil tuşuna bastığınız zaman e, yeni gelen videolardan haberdar olabilirsiniz. Instagram'dan da takip etmek isterseniz adresimi buraya ekliyor olacağım. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.